Abiler selam. Şu an 22 level char'ımızdayız. Dediğimiz gibi CM kasıyorduk yeni char'ı. Ufak tefek sıkıntılar oldu. O yüzden 22 level'ım. Problem değil. Diamond 2 şu anda. Dediğim gibi CM kasıyoruz hızlı bir şekilde. Hela ve Psylocke oynuyorum genelde. Çünkü çıkmak istiyorum. Evet. Healer kalırsa Luna Snow falan banlanmazsa onları oynuyorum. Olabildiğince iyi olduğum karakterleri oynamaya çalışıyorum. Siz de öyle yapın bence. Şimdi arkadaşlar özellikle düşük elodaki arkadaşlar için Psylocke rehberi bence çok yararlı olacak. Çünkü düşük elodan çok daha hızlı bir şekilde çıkmanızı sağlayabilir diye düşünüyorum. Düşük eloda daha da güçlü. Çünkü insanlar tam olarak iyi oynayan bir Psylocke'a karşı ne yapacaklarını bilmiyorlar. Artı olarak iki tür oynama şekli var. Büyük bir ihtimal bunu kimse bahsetmiyor. İkisinden de bahsedeceğim. Bu bayağı detaylı bir rehber olacak. Sonuna kadar izlerseniz eğer ve bunları train ederseniz, çalışırsanız kesinlikle 10 numara bir Psylocke oyuncusu olursunuz kardeşim. Dersiniz, derler ki karşıdaki adamlar ya biz klavyeyi mouse'u bıraktık kardeşim, sen sağa sola tıkla bizi de kes artık bitsin şu oyun, lanet olsuna getirirsiniz oyunu. Şimdi kardeşim geldik. Bütün 250 canlı karakterleri counterlıyor Psylocke. Bunun bir nedeni var. Çünkü bir tane kombosu var. Büyülü combo kardeşim. O komboyu attığın an direkt ölüyor. Ama ilk önce şundan bahsetmek istiyorum. Dash skill'inden bahsetmek istiyorum. Şimdi dash skill'ini normal attığım zaman 20 metre. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Yukarı bakıp attığım zaman 10 metre. Daha da yukarı bakarsam daha da giderim. Daha az bakarsam daha az giderim. Yani bu fizik kanunu gibi bir şey yani moruk, anladın mı? Açıyla alakalı. 15 metreye geldim. Tamam, bunu anladık. Güzel. Oğlum niye böyle yapıyorsun? Bak main karakterim dedik.
Oğlum neden böyle davranışlar yapıyorsun lan?
Neyse bak 250 canlı karakter. Şimdi bunun güçlü olmasının ana nedeni. Öldü.
Adam öldü Müge Hanım.
Bunun ana kombosu var kardeşim. Ana komboyu gösteriyorum. Sol tık. Sağ tık. Sağı çektim. Sol tık. 250 canlı karakterler direkt ölüyor. Fakat bunu yavaş yaparsanız çok uzun sürüyor. Bunun şimdi iki türlü yapma yöntemi var. Birincisi sol tığa basılı tutuyorum. Sadece sağ tığı bırak çek yapıyorum.
Mind over matter.
Sağ tığa basılı tuttum. Ha şöyle bir durum var. Bunu ayrı ayrı olarak da basabilirsiniz mesela. Gibi. Bak. Sol tık, sağ tığa bastım hemen. Sağ tıkladım. Ben genelde böyle yapıyorum. Çünkü bunun iki nedeni var. Onları da anlatacağım. Tekrar gösteriyorum. Evet, ana combo bu. Şimdi ben neden bunu genelde basılı tutup yapmıyorum? Bunun nedeni arkadaşlar oyundaki karakterlere böyle Leyla gibi durmuyor. Tamam mı? Böyle hareketli. Böyle hareketli. Şimdi hareketli bir hedefe bak şu an ne yaptım? Bir daha da olsun iyice göstereyim. Çok vurduğum için şuradan göstereyim hatta. Bakın ne yapıyorum şu an? Cross'umla adamı takip ediyorum. Gördünüz mü? Buna tracking deniyor arkadaşlar. Tracking bazen zor olabiliyor. Neden mesela? Karşındaki lavuk şöyle hareketler yapabiliyor. İşte şuraya atlar, buraya atlar. Anladın mı? Luna Snow bir zıplıyor işte.
10 metre zıplıyordur rahat yani. Falan filan gibi muhabbetler var. O yüzden arkadaşlar bu tracking olayı her zaman işlemiyor yani. Bazen vuramayabiliyorsunuz ya da çok alışmanız gerekiyor yani falan filan muhabbetleri var yani. O yüzden ne yapıyorum ben? Bırak çek yapıyorum. Böyle yaptığım zaman bakın şu an bırakıp bırakıp çekiyorum ve cross'umu düzeltip vuruyorum. Aşağı çekmemin nedeni anlamanız yani. Şu an ne yaptım? Tracking yapmadım. Tamamen dinamik bir hedefi, yani dynamic hedefi vuruyorum. Yani bu bana daha kolay geliyor genel olarak. Büyük bir ihtimal herkese daha kolay gelir. Çünkü tracking daha zor bir şey arkadaşlar. Genel olarak her şeyde Aimlab ve Kovacs yapanlar bunu iyi bilir. Şimdi geldik arkadaşlar, dediğim gibi bas çek de yapabilirsiniz. Yani siz nasıl rahat ediyorsanız veya durum durum işte böyle de yapabilirsiniz. Aynı hız oluyor. Şimdi eğer karşındaki rakip 250 cansa tamam abi biz bu komboyu yaptık, tek attık. Peki karşındaki rakip 275 cansa ne yapacaksın? 275 cansa kardeşim bu komboyu birleştireceksin. Dash ekleyeceksin. Geri dönüp bir daha vuracağım falan. Ya bundan ibaret sadece. Hani başka yapabileceğim bir şey tabii ki hani poklayıp da girebilirsin falan. Hani anlatabildim mi? Bu da olabilir. Ama yapacağın şey ya da mesela direkt dash atarsın üstüne. Eğer şimdi burada bütün mermilerin oturması çok önemli. Anladın mı? Bak yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada da 275 canlı. Ha bir de şu var mesela. Arkadaşlar head atmak da çok önemli. Bakın şuraya bak atayım. Birazcık uzaktan atayım anlayın. Gördüğünüz gibi bak bir tanesi tam cross'umun ortasına gidiyor. Diğerleri üçgen şeklinde dağılıyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Ben eğer gelip böyle yaparsam bu da ölür. Anladınız mı? Yani o yüzden aslında head atmak da önemli. Yani mermileri ne kadar oturtursanız bu da sizin için ekstra avantaj sağlar. Oğlum sağ tık o kadar hızlı basıyorum ki alışmışım. İki kere basıyorum. Onun dışında arkadaşlar bu karakteri hızlı oynamalısınız. Yani mesela işte burada görünmez oldum. Geldim. İşte attım. Bunun yanına gittim. Geldim. Düz vuruş sıkıştırdım. Ha düz vuruş sıkıştırma olayını anlatayım. Bir de mesela tanklara karşı ne yapabileceğinizi anlatayım. Ondan sonra oynayış tarzlarına geçeriz. Kardeşim ben Groot olmayacağım ya. Sen ne yapıyorsun biraderim? Böyle şeyler olabilir.
I will not until I return to my world once more.
Bakalım. Niye Groot seçtim? En yüksek canlı karakterimiz Groot. Tamam geldi. Burada pokluyorum. Eğer kafasına atarsanız kardeşim ulti yükünüz daha hızlı stacklenir. Bak şimdi 84 88 oldu. Çok daha hızlı stackleniyor yani anlayacağınız. O yüzden genelde karakterlerin kafasına vurmaya dikkat edin yani. Çok tabi body de atılabilir. Sorun yok. Komboları body ile de yapabilirsiniz. O da problem değil. Çok fazla headshot muhabbeti olan bir karakter değil ama ultiyi daha hızlı stacklemek, bazı durumlarda daha fazla hasar atabilmek için gerekli olan bir şey. Şimdi mesela geldik buna.
Aynı komboyu yaptığımız zaman yine tabii canı bayağı azalıyor. Fakat tanklara karşı <clears throat> direkt komboları randomlayabilirsiniz.
It didn't have to come to this, Great Force Oni.
Bunu tabii ki oynaya oynaya alışacaksınız. Mesela diyelim ki ben pokladım. Canı az, bir tane koydum. Burada beklemediği bir hasar çıkartabilirim mesela. Bu arada şunu göstermedim. Sağ tığa attım, dash attığım zaman geri toplanıyor. Gördünüz mü?
Step aside!
Gördüğünüz gibi sağ tığı dash'le de kombolayabilirsiniz.
It didn't have to come to this, Great Force Oni.
Mesela attım. Tak tak vuruyorum. Tak tak falan filan yani. Anlatabildim mi? Tanklara karşı bunu yapabilirsiniz. Ya da direkt işte ana komboyu atarsınız. Böyle burstlemeye devam edersiniz. Bir de düz vuruşun muhabbetine makarasını anlatayım. Bu ara olay çok karışık olduğu için ve <clears throat> normalde ben Valorant anlatmaya alıştığım için birazcık arada bir sekmeler olabilir. Kusura bakmayın onun için ama anladığınızı düşünüyorum. Yakaladığınızı düşünüyorum yani. Geldim kardeşim. Bak. Bak. Gördün mü? Yakında bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şunu eklemeniz gerekiyor yani. Bu kesinlikle size artı damage katacaktır yani. Combo yaptım. Bak bitirdim. Gördün mü? Bak araya sıkıştırdım gene. Bunun nedeni animasyonu beklemiyorsunuz arkadaşlar. Bunun ana nedeni bu. Bu tarz ufak tefek şeyler yani önemli değil gibi gözükebilir fakat önemli arkadaşlar. Komboyu bitiriyorum. Bir tane düz vuruş ekliyorum yani. Bu kadar basit. Kolay yani. Sadece dediğim gibi alışmak istiyor yani. Mesela komboyu bitirdim. Çat vurdum. Lasitlere de bunu atabilirsiniz. Aynı zamanda mesela diyelim ki Strange burada kalkan açtı. Canı az. Direkt üstüne gidip böyle böyle vurabilirsiniz yani. Çünkü melee ataklar kalkanlara işlemiyor. Falan gibi
It didn't have to come to this, Great Force Oni.
muhabbetler de var. Bu karakter tamamen kombolar aslında bu. Bunları çeşitlendirebilirsiniz. Dediğim gibi mesela geldim tak tak. O anki duruma göre yani skill'lerin ne kadar vurduğuna eğer alışırsanız buna göre şekillendirebilirsiniz.
It didn't have to come to this, Great Force Oni.
Kesinlikle hızlı oynamanız gerekiyor. Şimdi diğer aşamaya geçelim, taktiklere. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumda yaparsanız süper olur. Cansınız, sizi seviyorum. Marvel Rivals Türkiye kitlesini büyütelim arkadaşlar. Büyütelim ki biz de takımlar oluşturalım. Turnuvalara katılalım, bir şeyler yapalım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar buraya geldik. Burayı zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden göstermiyorum. Hop yanlış tuş. Kardeşim baktık mesela işte ne ekleyelim? Fark etmez çok da. Sadece Strange ekleyelim. Şu an durduracağım bütün her şeyi. Yani hareket etmeyecekler. Başlattım. Burada gördüğünüz gibi Strange'ler var. <laughs> Normalde Strange olur tabii ki. Neyse. Şimdi buraya diyelim ki ben görünmez oldum. Tamam mı? Attım dash'i. Mesela bak böyle bir giriş de var. Anladın mı? Bu da okey. Kesinlikle. Mesela backline'a gideceksin. Gözükmek istemiyorsun ya da şu da olur.
Bak şu an yoksun dayı. Burada backline'daki support, DPS kime fokuslanmak istiyorsanız fokuslanabiliyorsunuz. Bak.
さようなら。
Bu da olur. Ya oradaki pozisyon hangisine uygunsa. Ama işte bunu dediğim gibi alışarak, yani oynayarak iyice öğrenebilirsiniz. Şimdi ilk oynama tarzı şu. Bunu düşük eloda daha rahat yapıyorsunuz. Mesela bir tane support alalım. Mantis. Arkadaşlar supportlar çok önemli. Bunun nedenini biliyorsunuz zaten. Supportlar eğer can basmazsa tanka, DPS'e hiçbir şekilde bir işlevi olmuyor karşı takımın.
Here they come now.
Yani karşı takımın tankı can almadığı sürece asla o pointi kazanamazlar. O savaşı kazanamazlar veya karşı takımın DPS'i can almazsa kesinlikle kazanamaz. Genelde Luna Snow falan istediğiniz karakter olun bak. Punisher çok güzel mesela bir sustain karakteri. Çok çok hızlı bir şekilde damage atabiliyor yani sürekli bir şekilde. Fakat yine bir Luna Snow arkaya geçtiği zaman çok rahat adamı koruyabiliyor yani tek başına gibi olaylar. O yüzden supportlar çok önemli. Şimdi mesela diyelim ki pozisyon oldu. Burada bir kaos çıktı diyelim. Ben burada inviz'i bastım. Gittim. Burada ana kombomu attım. Şöyle yukarı basarak çıktım. Ama ne yaptım? Invizimi harcamış oldum. İşte buna bakmanız gerekiyor. Yani eğer buna basarsanız unutmayın ki buradaki adamı öldürdükten sonra böyle çıkmanız gerekecek. Anladın mı? Ve böyle çıkarken fokus alabilirsiniz. İkinci kural, diyelim ki E skill ile gitmediniz. Buradaki karakterler gene duruyor. Bir şekilde gap yakaladınız. Oyunu gözlemleyin abi. Boşlukları yakalamayı değerlendirin. Yakalamaya çalışın yani. Bak burada karakteri yakaladım. Bak ne oldu? Görünmez kaçıyorum. Gördün mü? Ve her zaman kaçarken şunu yapın. Bunu yaparsanız daha az fokus alacağınız %100 yani. Mesela attım. Gördün mü? Görünmezim. Hem hızlıyım hem görünmezim. Ama işte dediğim gibi gidip mesela görünmez burada fight atarsanız adamla böyle çıkmak zorunda kalırsınız.
You betrayed my trust, Mantis.
Bu da birazcık fokus almanızı kolaylaştırır.
There is a price for that.
Karşı takım sizi vurabilir kardeşim. Bir tane hele kafanıza atabilir. Dikkat edin. Onu gözlemleyin yani. Onun dışında şimdi supportlara fokus alma işi zaten yani basit yani. Anlatabildim mi? Burada işte kaos olur. Yanına gidersin. Burada kombonu atarsın işte. Buna kombonu atarsın.
Betrayed my trust, Mantis.
Kaçar gidersin yani, anladın mı? Bu ara tabii ki karşı takımın ultilerini alma konusunda supportlara fokus atmanız çok önemli bir detay. Kardeşim zamanlayıcıyı kapatır mısın ya? Mal olduk gene. Karşı takımın ultisini, support ultisini nasıl alırsın? Mesela Mantis var, defansif bir ultiye sahip ve biliyorsunuz supportlar çok güçlü.
さよ
Ben geldim buraya. Bak Mantis'e azalttım. Ölüm, yani öldürmeye çalışıyorsun tabii ki.
Konuş artık.
Fakat ölmeden önce bak tak ulti basarsa mesela geldim buraya işte komboyu attım. Tam şu an mesela ulti basabilir Mantis ben ölmeyeyim diye. Ya kendisi ölmesin diye. Hop çıktım abi, gördün mü? Mantis'in ultisini aldın aklında. Şimdiki yapacağın hamle ne? Eğer mesela öbürü de Raccoon falansa veya onun da ultisi yoksa geldin.
Your wings.
Ulti kombosunu atıyorsun, bitiyor. Bu ara ultiyi genelde arkadaşlar şu şekilde atmaya dikkat edin. Ultim yok. Evet, ultiyi genelde kardeşim görünmediğiniz bir alanda şu şekilde atmaya dikkat edin. Bu bayağı işinize yarayacaktır.
Your wings.
Çünkü karşı takımın o an bu adam nereden geldi, ne oluyor kardeşim dedirtmeniz için bunu yapmanız lazım.
Ne oluyor lan?
Gelip direkt böyle yaparsanız yine ultim yok, harika. Gelip direkt böyle yaparsanız tam ulti animasyonunda fokus yiyip ölebilirsiniz. Bu da önemli bir detay bence. Dediğim gibi bunu aynı zamanda şununla da birleştirebilirsiniz. Sorun yok yani. Evet, bunu da anlattık. Dediğim gibi karşı takımın supportlarının ultisini böyle alacaksınız. İkinci oynama tarzı ki ben genelde yüksek elo'da böyle oynuyorum. Bunu hemen mesela Hulk yapalım. Bu bir tank. Hatta tam bu ol. Tam fark etmez. Herhangi bir tank olabilir. Geldim buraya. Şimdi ultiyi atayım. Zaten Psylocke birincisi Sparker da genelde bu tarz oynuyor. Tabii ki yüksek elo'da gidip öyle support'a gideyim, fokuslanayım, bir tane atayım, çıkayım falan, bunlar zor oluyor arkadaşlar. Düşük elo'daki gibi olmuyor tam. Bakın tank var. Ben aynı melee ile uzakçı DPS arası şekilde oynuyorum. Mesela burada benim tankım var. Geliyorum ben buraya, kombolarımı atıyorum. Ultimi stacklemeye çalışıyorum. Yani gördüğüm herkese fokus atıyorum. Mesela bunu fokus attım diyelim. Canı azaldı işte, bunu kesmeye çalışıyorum. Hani Psylocke az vurur muhabbeti var ya, aslında öyle bir şey yok kardeşim. Ben Psylocke olduğum zaman genelde most damage atıyorum yani. Diamond Elo'da da öyle. Burada bak tanka vuruyorum. Tanka vurduğun zaman impact bir hasar olmuyor muhabbeti de yanlış. Sen ne kadar çok tanka vurursan ve tank fokus yerse, özellikle bir tank komplarda healer'lar o kadar çok tanka heal atmak zorunda kalır. Ben mesela bunu sürekli yaptığım zaman, mesela burada benim Strange'im var diyelim.
Our prey has been located.
Şurada. Strange de vuruyor. İşte benim öbür mesela burada Winter Soldier'ım var. O da mesela tanka vuruyor diyelim. Tankın canı çok azalıyor ve ben mesela boşluk vurup hop arkadaki support'a gidip support'u kesip geri dönebiliyorum mesela. Bu çok önemli. Ya da onun ultisini alabiliyorum gibi.
The enemy has.
Ben burada yaptım, yaptım, yaptım. Yani neredeyse support kadar hızlı ulti stackleyebilirsiniz. Ultinizi eğer hızlı stack, çok hızlı stacklediğini düşünüyorsanız direkt pat diye instant ultinizi atabilirsiniz. Özellikle DPS'lere falan ultiyi atmanız önemli. Çünkü bakın lavuklar böyle kaldı. Evet. Ya canını azaltın ya da lavuğu support seçin yani. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu şekilde oynanıyor genelde. Ya dediğim gibi iki tür oynama şekli var. Ya sürekli backline'a sarkıp bir assassin gibi support'u kesmeye, ilk hedef support, ikinci hedef DPS'i kesmeye çalışarak oynayacaksınız. Boşluk bulmaya çalışacaksınız sürekli. Veya sürekli bir hasar atacaksınız. Buna sustain deniyor. Sürekli sustainleyeceksiniz. Anlatabildim mi? Aynı bir Punisher gibi. Mesela Punisher ne yapar?
Punisher biliyorsunuz arkadaki hedeflere focus alamıyor. Mesela bak ben Punisher'ım, tamam mı? Burada işte adamlara sıkıyorum abi. Hani Punisher'ın gidip de backline'daki support'a falan vurması zor yani, anladın mı? Çünkü önünde tank var, işte shield açan adam var, cart var, curt var. Hani Punisher sustain char'ı zaten, turret'i falan filan da var. Aynı bir Punisher gibi kardeşim. Makara bu kadar basit yani. İnanın bana Punisher kadar iyi bir sustain char'ı bile olabilirsiniz. Gerektiği yerde assassin, burst, her şeyi yapabiliyorsunuz yani.
Enemies can become friends, but only if we show our foes respect.
Psylocke gerçekten çok güçlü bir karakter. Yüksek elo'da da çok tercih edilen bir karakter. En yüksek elo'da da, One Above All'da da yani çok fazla oyunda Psylocke alınıyor arkadaşlar. Psylocke rehberi bu kadar. Gene sorularınız olursa veya ekstra bir şey sormak isterseniz sorabilirsiniz aşağıda. Ben bunları yanıtlarım, hatta video bile çekerim. Bu tarz mesela hit scan karakterlerin attığım yere gidiyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir delay yok. Nasıl aim çalıştığımı da gösterebilirim. Ya genelde Psylocke biraz daha playmaker, hani hızlı oynama isteyen bir char olduğu için çok fazla aim çalışmıyorum. Fakat olay mesela Hela'ya geldiği zaman aim çalışmanız gerekiyor bana kalırsa.
You need not fear me if you do not oppose me.
Bunu da nasıl yapacağınızı sonraki videoda gösteririm.
Find that soul.
Bay bay arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ciao.